Bu arada şunu da söyleyeyim. KKM noktalandı. Biliyorsunuz kur korumalı mevduat diye Nurettin Nebati'nin bulduğu bir sistem bu. Bilmiyorum yani o mu buldu yoksa Cumhurbaşkanlığı'nın Ekonomik Politikalar Kurulu mu buldu? Birileri buldu bunu. Yani Cumhurbaşkanı fikri değil. Zaten bu kadar büyük bir ekonomik bilgiye de, ekonomi bilgisine de sahip olduğunu tahmin etmiyorum. Ben ekonomistim dese bile evet. Ekonominin içinden geliyorum demek isteyebilir. Yani benim de bir işletmem vardı. Küçük çaplı, orta çaplı. İşte ticaretle biraz uğraştım. Yani ticareti biliyorum anlamında. Ticareti bilmek, <laughs> ekonomiyi bilmek olmuyor. İşte ticareti bilirsiniz. Ekonomi ancak o kadar bilirsiniz. Ya veya ne dersiniz? İşte ben işte bir zamanlar ticaretle uğraşmışsınızdır. Ardından siyasete atılmışsınızdır. Ekonomi de sizden sorumludur. Ondan sonra şöyle bir tez atarsınız ortaya. Dersiniz ki enflasyonist ülkelerde veya enflasyonun yoğun olduğu ülkelerde şu metot uygulanmalı. Faizi düşürürsek enflasyon düşer. Elimizde patladı. Daha doğrusu patlayan biz olduk. O küfeyi taşıyan yine biziz. O ağırlığı çeken yine biziz arkadaşlar. Günaydın demiş Kaliforniyalı Deniz Hanım. Günaydın diyor Pınar'a diyor. Pınar Manchester'da ama kulaklar bende diye tahmin ediyorum. Nebati'den önceydi. Onda yok, Nebati'den önceydi. Onda o kadar kabiliyet yok demek istiyor herhalde. AKP'nin bizden istediği aç kal, sağlıklı yaşa. Kim demiş bunu? Bay Dzeko demiş bunu. Bay Dzeko AKP'nin bizden istediği aç kal, sağlıklı yaşa demiş. Bu kadar da gaddar değillerdir diye tahmin ediyorum. Yani 400 milyon Demirören'e gitmiştir. <laughs> Olabilir. 400 milyon Demirören'e gitmiş olabilir. Yani o da soru işaretleriyle dolu bir şirketten bahsediyoruz. Demirören, düşünsenize. Doğan grubunu, bak konu konuyu açıyor. Doğan grubunu kaç? 800 milyon dolara mı aldı? 800 milyon dolara aldı diye biliyorum. Buralarda bir yerde vardır. Evet. 800 milyon dolara aldı diye biliyorum. Ve ödedi mi, ödemedi mi, ödüyor mu, ödemiyor mu bilmiyoruz. Ziraat Bankası'ndan çekildi kredi. Az da para değil. Ya arkadaş yani bana vermezler, size vermezler. Demirören'e neden verirler? Kendilerine yakın gördükleri bir iş adamı. Bir medya şirketinin daha kendilerinden olması için yani Halkbank'ı, Vakıfbank'ı bu şekilde çiftlik olarak kullandırabiliyorlar. Demirören Şirketler Grubu %3.2'sini mi ödemiş? Yani söz hakkınız var tabii Demirören grubu. Geçenlerde T24'de bir haber yapmıştı. Bir bildiri geçmişler. Aynı bildiriyi de geçebilirsiniz. Okurum, arzu edersiniz. Katılabilirsiniz de. Ahmet diyor ki %3,2'sini ödemişler. Doğrudur yani. Hiç beni şaşırtmaz. Ve burada amaç Demirören şirketlerine veya işte tanıdıkları şirketlere bir medya grubuna alarak onu yönetmek. Ardından da o medya grubunun tekrar iktidarın arkasında olması, yanında olması. Çok yaşa Ahmet bu arada. Dedim ya KKM noktalandı. KKM noktalandıktan sonra peki para nereye gidecek diye bir soru soruyorum. Erdoğan Demirören olmasa hiçbir şeye sahip olamazdı. Erdoğan Demirören olmasa hiçbir şeye sahip olamazdı demiş. Yani ikisinin de birbirine ihtiyacı var. Yani şimdi Demirören'in daha böyle liberal, Erdoğan'ın Şimdi tabii Erdoğan elinde Yeni Akit'i vardı, Sabah'ı vardı. Yani Erdoğan elinde demeyeyim ama Erdoğan'a destek veren kitleleri söylüyorum. Yeni Şafak grubu var vesaire ama bunlar yani çok etkili gruplar değil. Bunlar hep muhafazakar kalmış tipler veya o şirket yapısına sahip, o karaktere sahip şirketler veya şirketlerin sahibi. Demirören biraz daha liberal görünüyordu. Yani biraz daha böyle seküler yapıda diyebileceğimiz. Hele ki sen şimdi düşünsene, Hürriyet Gazetesi gibi amiral gemi Yeni Akit'e veriyorsun. Ortaya ne çıkar? <laughs> Allah. Veya Sabah grubuna veriyor, veya Yeni Şafak'a veriyorsun Hürriyet gazetesini. Yani tamamen çöp olan bir gazeteden bahsediyor. Şu anda çöpün biraz daha üstünde aslında. Koskoca Türk medyasının amiral gemisi denirdi Hürriyet gazetesi için, Milliyet gazetesi için. Maalesef hepsi şu anda çok fazla okunmuyor ve kâr da yapan yerler değil. O seküler yapıda olduğu için zaten Demirören grubuna verdi. Grubun hepsi de aynı şey. Hürriyet'te ne çıkarsa Milliyet'te de zaten aynı çıkıyor. Yani yayın kanalları CNN Kanal D'de aslında benzer yayınlar yapıyorlar. Yani iktidarın güdümünde bir gereğini yapan gazeteciler topluluğu ve gereğini yapan renkli sayfalardan bahsediyoruz aslında. Yılbaşı gecesi tek umudumuz Milli Piyango'ydu. O da elimizden gitti demiş. Evet, bakın yani çıksaydı bana bugün karşınızda değildim. Demek ki bana çıkmamış. Gevrek peynir altı gazetesi oldu demiş Recep Gelişken. Maalesef ya ne isimler çıktı oralardan değil mi aslında şöyle bir baktığımızda. Manşete bir gelelim. Ama para nereye gidecek diye soru sorduğumda önce manşetten önce o sorunun cevabını vereyim. Tasarrufunuz varsa KKM de bitti şu anda. Nerede değerlendiriyoruz? Tasarrufu olanlara soruyorum tabii ki. Bunu diyebilirsiniz yok veya saçma bir soru var. Vallahi işte ortada yani borsada borsa göçük zaten. Bugün biraz yükseldi ama Cuma'ya göre 800 küsür bin kişi borsadan çekmiş gitmiş. Yani batarak çıktı büyük bir ihtimalle. Onlar da küçük yatırımcılar. Euro 32.80'lerde. Şöyle bir bakıyorum. Euro 32.76'larda, dolar 29.70'lerde ve altın da yükselişini sürdürüyor. Gerek çeyrek altın, bu da aslında belki de yatırımcının aklında olan yatırım araçlarından biri. Piyango bileti alıp zengin etmeyin, paranıza yazık demiş. Demirören grubunu kastediyor. Şimdi geldik, zamlarla başladık. Ülkenin nasıl olacağına dair bir görüntü, ekonomik anlamda çöküş görüntüsü aslında. Bir de bir şey vardı. 1